Herkese merhaba. Veliaht'ın bu hafta yayınlanan yeni bölümünde heyecan yine doruktaydı. Timur'un eve dönüşü Ayşe'nin sevinci kadar derin bir hesaplaşmayı da beraberinde getirdi. Zafer'in öz babası Arnavut Saim'i öldürmesi bu olaya şahit olan Karslı konağındakilerde büyük bir şok etkisi yarattı. Daha önce de bahsettiğim gibi abisi Hemşinli'nin intikamını almak için diziye yeni gelen Korkut otogardaki tüm dengeleri değiştirdi. Beyazıt'tan Derya'nın kendi çocuğunu aldırdığını öğrenmesi de sarsılan Yahya kontrolü kaybederken Zafer de işlediği cinayetin ardından büyük bir dönüşüm yaşadı. Otogarda gördüğümüz Zafer'in yeni bölümde neler yapacağı şimdiden heyecanla bekleniyor. Bölümün finalinde ise Kudret ve Vezir'in birlik olup Timur'u vurması damga vururken yeni bölümde Timur'un nasıl hayatta kalacağı merak konusu oldu. Öncelikle Timur karakteri diziye veda etmeyecek, karakterimiz hayata geri dönecek ve kendisine bunu yapanların peşine düşecek. Timur'un nasıl kurtulacağı konusunda ise iki ihtimal var. İlk iddiamız Yahya'nın Zaroa'dan intikam almak için onu oğlu Zafer ile sınaması için Zafer'in hayatta kalması gerekiyor. Muhtemelen Yahya veya Selim Timur'un peşine adam takmış ve onu takip ettirmiş olabilir ve bu şekilde Timur kurtulabilir. İkinci iddiamız ise diziye yeni katılan Hemşinli Davut'un kardeşi Korkut olabilir. Abisinin intikamını almak için yaşatabilir ve daha sonra kendi elleriyle öldürmek isteyebilir. Anlayacağınız her iki ihtimalde de Timur kurtulacak ama düşmanları tarafından kurtarılacak. Korkut karakterinin gelişiyle Yahya ve Zafer tekrar birlikte hareket edebilir ve büyük bir savaşa girebilirler. Çünkü Korkut karakterinden kurtulmanın tek yolu birlikte hareket etmeleri olacak. Öte yandan bu bölümde Vezir'in büyük sırrına ortak olan Kudret acı gerçeklerle yüzleşti. Zafer'in gerçekte kendi öz kardeşi olmadığını öğrendi. O da tıpkı Vezir gibi babasından saklamayı düşünerek hareket etti. Bence Vezir ve Kudret çifti uyumlu bir çift oldu. Özellikle bu haftaki bölümde ikilinin gösterdiği performans tencere kapak misali oldu diyebiliriz. Zülfikar'ın koltuğuna veliaht sıfatıyla oturan Timur birçok tehlikeyle mücadele ederken buna bir de Zafer eklendi. Otogarda gördüğümüz Zafer gittikçe tehlikeli bir hal almaya başladı. Elinden alınan kimliğini geri almak için geçmişine dair tüm izleri silmeye kalkan Zafer bu bölümde özellikle Reyhan'a saldırdığı sahne herkesi şok etti. Zafer'in bu bölümde gördüğü kabus dolu rüyası ise yakında gerçeğe dönüşecek. Zülfikar Karslı Zafer'in gerçek oğlu olmadığını öğrenince bu sefer veliahtı gerçekten de Timur olacaktır. Bu haftaki bölümde Yahya ve Beyazıt arasında da tansiyon yükseldi. Beyazıt, Derya'nın yıllardır sakladığı sırrı Yahya'ya açıkladı. Yahya sevdiği kadının bebeklerini aldırdığı gerçeğiyle yüzleşirken kontrolünü kaybetti. Hem babamı hem de çocuğumu elimden almışlar diyen Yahya fena dağıldı. Karslı ailesine karşı daha da kin besleyen Yahya, Büşra ile hemen nikah masasına oturacak ve sadece intikam planına odaklanacak. Oğlunu karşısında gören Ayşe ise büyük bir şaşkınlık yaşarken sonrasında Timur ve Ayşe'nin kavuşması duygu dolu anlara da sahne oldu. Ayşe'nin bu sevinci sonrasında derin bir hesaplaşmayı da beraberinde getirdi. Bu bölümde ortalıkta pek görünmeyen Zülfikar ise yeni bölümde eve geri dönecek. Usta oyuncunun sahneleri gittikçe azalmaya başladı. Muhtemelen sezon ortasında diziye ölerek veda edecek. Ayrıca Gülendam Zafer'e hamile olduğunu bu bölümde açıkladı. Ancak Zafer bu bebeği istemediğini söyledi. Muhtemelen Gülendam Zülfikar'ın karşısına çıkacak ve bebeği söyleyecek. Ortaya çıkan bu durumdan sonra Reyhan özgürlüğüne kavuşabilir. Oyuncu kadrosu ve etkileyici hikayesiyle Veliaht dizisinin yeni bölümünde görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.